Her şeyin fiyatı artıyor. Hem de kaç kat, 6 kat, 7 kat artanlar var. Fakat evin kira fiyatı ancak %25 artabilir diye devlet bir sınır koydu. Benim evde oturan kiracı da bunu fırsat bildi. Yani kiracıya ben bakıyorum şu anda. Her ay benim cebimden 10 bin liradan fazla parayı almış oluyor. Çünkü evimin kirası 15 bin lira. Devlet sayesinde o 3 bin liraya oturuyor. Burada benim suçum ne? Ben zaten çalışmıyorum, bir maaşım yok, gelirim yok. Olmayan paramın her ay 10 bin lirasını kiracıya vermek mecburiyetindeyim. Kendi çoluğumun çocuğumun rızkını tanımadığım ve evimde kirada oturan ve kapısında baygın düştüm, bir bardak su bile vermedi. Öyle de insafsız birisi. Ona devlet her ay 10 bin lira para verip ona bakacaksın diyor. E peki ben bu devletin vatandaşı değil miyim? Benim suçum ne? Neden her şeyin fiyatına zam geliyor? Benim tek gelir kaynağım olan kiraya zam gelemiyor. Neden devlet başka şeylerin fiyatlarına sınırlama koymadı da bizim ev sahiplerinin, bir tanecik evim var ha, 3-4 tane falan var zannetmeyin. Bir tanecik evim var, onun geliriyle geçinecektim. Geliri gelmiyor ve perişanım.